Bunu yaptığınızda o kadar çok pişman olacaksınız ki.
Durup durup vah vah edeceksiniz.
Bittiniz lan siz.
Tabii tabii Bahtiyar. Biz bittik, siz coştunuz.
Sen şimdi mutsuzsun ya İskender. Mutlu musun yoksa? Yok değilsin. Mutsuzsun. Mutlu musun? Mut musun?
He.
Diyorum ki boşu boşuna üzülme. Sadece sen değil. Kimse özgür değil. Bu bir yanılsama.
O zaman sal beni gideyim.
Ama konuşuyorum ben. Sen daha lafın bitmeden salçada ekmek istiyorsun. Önce bir dinle.
Söyle.
Şu hayatta özgürlük şöyle bir şey. Başını kesmişler. Kafan yok yani İskender. Kafam nerede, kafam nerede, kafam nerede, kafam nerede diye cav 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 diye ortalıkta dolanıyorsun. Ama senin dışında herkes canlı. Herkes sesli. Kimse seni göremiyor. İşte sistem bizi böyle körleştiriyor.
Lan Çağatay Bey, kafamı falan kesme ha. Öbür dünyası var bu işin. Adam gibi öldür.
Yemin ediyorum harcanıyorum. Neydi o uzaya çıkan adamın ismi? Yuri Gagarin. İşte onun gibiyim. Oradan dünyaya bakıyorum.
He, yukarıda havalar nasıl?
Oksijensiz.
He, var bir oksijensizlik.
Romantikleri sevmiyorum Özcan. Her şeye bir edebiyat katıyorlar. Çok sıkıcılar. Ay içim kıyılıyor. Kıyılıyor. Bak bu ilginç oldu. Kıyılmak, kıyam, kıyamet. Ah dostum Kıyım Harç, hoş geldin. Söyle lütfen.
Birileri beni öldürmeye kalkıştı.
Aa, kıyamam. Kim ki o?
Çağatay Bey, içinde bulunduğum ruh hali sizin bu sarkastik tutumunuzu anlamamı zorlaştırıyor. Öldürmek edin fark ederseniz.
Tam da gayet de farkındayım. Kim diyorum, daha ne diyeyim?
Altemur olabilir.
Olmaya da bilir. Ya sana bakıyorum da gıcıksın Bekir Arç. Sevilmiyorsun. Yani seni başka birileri de öldürmek istiyor olabilir. Ayrıca o sarkastik, markastik, lastik, elastik, artistik o lafları da unutmadım. Aklımda.
Çağatay Bey, size sevilip sevilmediğimi sormadım.
Paralel evrene geçmek istiyorum Özcan. Bak ben senin gibi ağlayıp durmuyorum. Boş boş da oturmuyorum. Bir şeyler yapıyorum. Follow me my dear. İngilizcen yok mu senin? Takip et diyorum. Sürpriz.
Ölmemişsin İskender.
Mikrodalgaya koyduk, ısıttık, canlandı. Bu ara hiç iyi espri yapamıyorum.
Bu illa kendim öldüreyim dedi.
Cihangir Tepeli'nin oyunları. Öldürdüğü adamı buldu Çağatay, pazarlık yapacak Altemur'la. Kafiye bulamadım bu lafla.
Sen eğlen Çağatay Bey, sen eğlen. Ama Altemur Bey seni ovalayınca ay başıma taş düştü dersin. Çağatay oğlum ben ölü de gördüm ağladım, düğün de gördüm oynadım. Sen baba parasıyla okumadan hoca olmuşsun.
M. Kuzum mu eyledi? M. Kuzum mu eyledi? M. Kuzular mı eğliyor? Ay başıma taş düştü. Bu da komik olmadı.